Merhaba, ben Melis. 30-35. hafta dersine hoş geldin. Bu dersi 30-35. hafta arası yapabilirsin ya da önceki haftalarında da yine gerçekleştirebilirsin. Zaten gebeliğin başında aslında karnımız birazcık daha küçük olduğu için hareket kabiliyetimiz birazcık daha fazla oluyor ve sonlarına doğru karın da bebiş de büyüdükçe aslında birazcık daha hareket alanımızda azalma olabiliyor. Dolayısıyla burada yapacağım hareketler zaten hareket alanının en düşük seviyede olduğu pozlar olacağı için aslında bu haftadaki pozları yine bir önceki haftadaki pozlara serpiştirebilirsin. Sadece eğer artık 30-35. haftaya geldiysen ya da 35 hafta üzerindeysen belki ilk derslerde uyguladığım bazı öne katlanmalar ya da bazı hareketler, bazı seri hareketler seni birazcık yorabilir. Yine kendini dinlediğin sürece aslında bu hareketleri yapabilirsin. Şimdi artık hamileliğin sonuna doğru geldiğimiz haftalardayız. <coughs> Son trimesterdeyiz ve burada özellikle topla çalışmak çok kıymetli. Dersin tamamını bile yapmasan bu toplarda yaptığın dairesel hareketler, böyle pelvik tabanı yine hareketlendirecek, rahatlatacak hareketler sana çok iyi gelecek doğum sırasınca. İster vajinal doğum olsun, ister sezaryen doğum olsun, hiç fark etmez. Bu hareketlerin hepsi aslında zaten bir, bebeğini rahat taşıman için. İki, doğum esnasında yine o kaslara hakim olabilmen için, o heyecanını belki birazcık daha nefeslerle, bedeni rahat bırakarak rahatlatman, daha sakin, daha rahat yaklaşabilmen için. Dolayısıyla doğumun nasıl olduğu hiç önemli değil. Önemli olan bu süreçte bedenin içinde rahat etmek ve sonrasında da yine sonuçta bebeği taşıyacağımız için, onunla ilgileneceğimiz için sonrası için de çok büyük yatırım oluyor tüm bu yaptığımız egzersizler. Şimdi hazırsan elleri karna doğru yerleştir, gözleri kapat, omuzları rahatlat. Burada al derin bir nefesi. Ağızdan bırak. Tekrar al nefesini. Ağızdan bırak. Eller bebekte. Belki bebeğinin artık hareketlerini biraz daha hissetmeye başladın. Ellerine şöyle bebeğini okşayabilirsin. Bir hareket varsa onu fark edebilirsin. Olabildiğince kalçayı, bacakları iyice vajene doğru, vajene, topa doğru ağırlaştır. Birkaç tane derin nefes alıp <sighs> ağızdan bırak. Çeneyi, yüzü yumuşat. Omuzlar rahat.
Güzel. Sonraki nefeste elleri kalbin önüne getir. Bugün için, pratik için bebeğine söylemek istediğin bir şey, bir dileğin varsa onu kalbinden geçir. Nefes verişinde başı nazikçe öne düşür. Kendini, pratiğini selamla. Sonraki nefeste elleri bacaklara koy. Başı kaldır, gözleri aç. Dairelerle başlayalım. Hazır topun üzerindeyken şöyle daireler çizmeye başla geniş geniş. Olabildiğince genişlet hareketi. Tersi yöne doğru da çevir bu daireleri. Sonra ileri geri birazcık. Yine kalça vajen olabildiğince rahatlasın topun üstüne. Karnı da sıkma. Süper. Şöyle bir sıçra. Ben biraz öne geleyim topta. Kolları silkeleyebilirsin. Şöyle sağa sola minik bir kız çocuğu gibi eteğini şöyle yapan hareketler de yaparsan yine bedenin yan hattı rahatlar. Kolları da serbest bırak. Ağızdan rahat nefesler bırakabilirsin. Çeneyi olabildiğince gevşet. Çeneyle vajen kasları arasında birebir ilişki var. Dolayısıyla çeneyi yüzüne kadar gevşetirsen o alttaki pelvik taban kasları da o kadar rahatlayacak. Güzel. Yavaşça burada zıplamayı durdur. Şimdi birazcık şöyle bedenin üstünü ve boynu, sırtı açarak başlayacağız. Nefesi alırken kolları yukarı gönder, nefesi verirken indir. Bebek büyüdükçe artık 30. 35. haftalarda, özellikle 35 sonrası da nefes alış kapasitemiz biraz sıkışabiliyor, mide sıkışabiliyor. Bu hareketleri <coughs> uygulayabilirsin sıkışma hissettiğinde. Şimdi tersi yöne avuç içlerini yere çeviriyorsun. Güzel. Yavaşça elleri koydum bacaklara. Şimdi sağ elinin tersini belinin arkasına al. Başını sola düşür. Sol elle de sağ şakağını yakala. Yanağını yan tarafına ya da. Nefesler yumuşak. Burada şöyle boyna bir hareket vermek iyi geliyorsa onu da yapabilirsin. Boynu zorlamadan. En son burada kal. Sağ omuzu da hafif aşağı yönlendir. Yavaşça orta noktaya doğru gel. Şimdi diğer tarafı yapacağım. Sol elimin tersini belimin arkasına aldım. Başımı sağa devirdim. Sağ elim sağ yanağımda ya da biraz üstünde olabilir. Sağ elle başımı ittirmiyorum. Sadece hafifçe ağırlaştırıyorum. Sol omzu da hafifçe aşağıya doğru ağırlaştırdım. Nefesler yumuşak.
Yine çeneyi hafifçe aşağı ve yana gönderebilirim. Her harekette boynun farklı bir alana açılacak. Onu da fark et bir yandan. En son burada kal. Yavaşça orta noktaya gel. Elleri başının arkasına al. Şimdi bu hareketi sandalye üstünde yapıyorsan top yerine sandalye de kullanabilirsin. Daireleri sadece üst bedenle çizerek. Sandalyeyi hareket ettiremezsin ama topla yapıyorsan aynı zamanda şu sandalyeyi pelvik tabanı alt hattı da hareket ettireceğim bir şey yapacağım bu sırtı açarken. Nefesi alırken açıl, göğüs kafesini hafif yukarı gönder. Nefesi verirken dirsekleri topla, topu ileri ittirirken kalçanla çeneyi içeri al. Nefesi alırken de topu geriye ittirip göğüs kafesini açıyorsun. Yine bel kavisini kendine göre ayarla. Çok yorma kendini. Nefes alışta açıl. Nefes verişte topla. Yine öne katlandığında, kedi pozu yaptığında yani sırtı çok, karnı çok sıkıştırma, sırtı hafif kabart. Güzel. En son belini nötr bir seviyeye getir. Al nefesi verirken bu şekilde göğüs kafesini hafifçe sağa çevir. Ellerinle başını, başınla elini ittiriyorsun. Göğüs kafesinden hafif bir twist veriyorum. Çok sıkışıyorsan açıyı hemen küçültebilirsin. Nefes alıp vermeye devam et. Nefesi alırken orta noktaya, nefesi verirken sola dön. Yine hafifçe sırtı geriye yasla. Yavaşça orta noktaya doğru gel. Birkaç tane daha şu açılıp kapanma hareketini yapalım. Yine topu da hareket ettirerek. Sırtı kabartırken topu ileri, göğsü açarken geri ittiriyorsun. Yine pelvik tabanın, sırtı rahat. Güzel. En son elleri bacaklara koy. Son şöyle bir toptan kalkmadan daireler çizelim. Yine tersi yöne doğru da yapabilirsin bunu. Yine ileri geri hareketler. En son yine şöyle bir zıplama. Ya bunları artık son haftalarda, son trimesterde yani topun varsa topun üzerinden inme. Yani herhangi gün herhangi bir saati bunları yapıp rahatlayabilirsin. Özellikle akşam saatlerinde de yorgun argın geliyorsan işten ya da ev işlerinden. Yine şöyle sola sağa hareketler yapabilirsin. Ben kolları o kadar rahat bırakamıyorum. Yerim çok şey değil, duvara çarpmayayım diye.
Güzel. Güzel. Yavaşça zıplamayı durdur. Şimdi burada şöyle bir hareket yapacağız. Bir tık da öne doğru geleceğim. Şimdi topu sabit tuttuğuna emin ol. İstersen önünü arkasında tutabilirsin ya da yanlardan. Şimdi buradayken yavaşça hop sağ bacağı kaldırdım. Sonra sol. Ayaklarım 45 derece. Yanlara doğru gidiyorum. Kontrollü bir şekilde topu elle sabitlemek iyi olacaktır. Burada kontrolü kaybetme. Bir sağ, bir sol. Yine bu açılma için gerekli ve güzel hareketlerden biri. Yine kendini kalp atışını çok yormadan. Hangi tarafın kaç tane olduğu önemli değil. Nefesler, vajen yumuşak, bir hop buraya, hop buraya. Ağırlık bir sağa geçiyor, bir sola. Hatta hafif böyle zıplama da ekleyebilirsin. Eğlenceli de oluyor. Dengeni bozmayacak <laughs> şekilde. Güzel, yavaşça dur ortada. Şöyle bir ileri geri ve yine daireler. Hatta bu dairelere şöyle bir şey katalım. Bunu yaptırmadım galiba. Normalde böyle O şeklinde daire çiziyoruz ya. Şimdi sanki bir 8 yapıyorum pelvik tabanımla topla. Hop geldin. Bir 8 çiziyor gibi ileri geri. Böyle birazcık daha buna hareket ekliyorsun. Sağa sola. Sanki yerde bir 8 çiziyorsun. Bir ileri bir geri. Yine rahat bacaklar, kalça kasık. Güzel. Yavaşça orta noktaya gel. Şöyle yine birazcık sıçra. Güzel. Ellerle topun önünden ardından tut. Sıçramayı durdur. Yavaşça buradan ayağa doğru kalk. Şimdilik topu bir kenara doğru koy. Birazdan yine kullanacağız yere inerken. Şimdi tanrıça pozu yapacağız. Fakat bu sefer yine elleri de kullanacağımız bir varyasyonu olacak. Bacaklarımı 45 derece açtım. Diz ayak bileği aynı hizada. Kollarımı da büktüm. Aldım nefesi verirken ittir. Bacakları kolları düzelt. Nefesi alırken otur. Nefesi verirken ittir. Yine kendi nefes alışveriş hızına göre. Yine topta squatlar, top desteğiyle squat yaptığımız dersler var. Onlara da bakabilirsin. Toplu derslerin içinde. Yavaşça dinlen. Elleri bele koy. Yine daireler çizebilirsin. Bir tur daha yapacağız bundan.
Güzel. Orta noktaya doğru geldin. Hop oturdun tanrıça pozuna. Üfle. Bacakları düzelt. Aşağı indiğinde vajen hep rahat nefesi alırken açık. Yukarıda biraz topluyorsun kasları. Güzel. Elleri bele al. Ayakları artık biraz kapatabilirsin. Yine şöyle daireler çizmeye başla. Tam olur, yarım olur. <laughs> Güzel. Şimdi topla birlikte yere ineceğiz. Yine <coughs> dizlerinin altına dört ayağa geleceğimiz için şöyle bir battaniye koyabilirsin. Topla inmek bir tık daha rahat oluyor. Topu elimle sabitledim. Sağ ayağım yerde. Önce sol dizimi koydum. Sonra sağı koydum. Şöyle yine bir aşağı bakan gibi sırtı rahatlatmak için ellerimi topa doğru götürdüm. Kendimi sarkıttım. Burada belim acıyorsa alnımı koyuyorum. Burada kal. İstersen sağa sola da sallanabilirsin. Mesela dün alnımı koymak iyi geliyordu. Bugün kendimi sarkıtmak iyi geliyor. Senin de günden güne değişebilir. Karnı aşağıya rahatlat, nefesi yumuşak. Güzel. Yavaşça topu kendine doğru çek. Şimdi sağ dizim olduğu yerde kalıyor. Ben yine siz solu daha çok görebiliyorsunuz diye ondan başlıyorum. Sol ayağımı yana doğru açtım. Sol ayağımın <coughs> dışı şöyle paralel mata. Matı yatay olarak kullanabilirsiniz. Ben siz görün diye bu tarafta böyle yapacağım. Diğer tarafta yerim olmadığı için ben de döndüreceğim matı. Önce topu kendime doğru çektim. Sağ dizim kalça hizasında, sağ ayak parmağım da takılı arkada. Topu kendime çektim. Hop ileriye gönderdim. Kalçayı geriye gönderdim. Nefesi alırken yükseldim. Nefesi verirken top ileri, ben ileri. 5 tane yapacağız. Beşinci de kal burada. Yine ellerin kalabilir ya da topu biraz yaklaştırabilirsin. Burada bana topu alnıma koymak daha iyi geliyor mesela. Kalçam topuma gidiyor. Sol ayağımın yerden kalkmadığı bir yer. Belki ağırlığı bir tık daha öne verip de devam edebilirsin. Burada birkaç nefes kalacağız. Karnı sıkıştırmadan. Al nefesini. Rahatça bırak. Tekrar al nefesi. Rahatça bırak.
Son kez al burada nefes. Rahatça bırak. Yavaşça doğrul. Ellerle topu sabitle. Sol dizi yere doğru koy. Şöyle yine bir elleri ileri götür. Şöyle bir sırtı açmak için aşağı bakan gibi şöyle topu tutuyorum. Popoyu hafif yukarı itiyorum. Yine bel kavisini topla, hafif, çok çökme. Yavaşça topu kendine doğru çek. Şimdi sol tarafı yapacağım. Sol ayak parmaklarım takılı, sağ tarafı <laughs> yapacağım. Sağ ayağımı yana doğru açtım. Yine önce top şöyle önümde. Yavaşça hop topu ileriye doğru ittirdim. Aldım nefes, yükseldim. 1. 2. Nefes alırken yüksel, nefes verirken uza. 3. 4. 5. En son kal burada. Kalçayı aşağıya sarkıt. Ben böyle başımı koyacağım hafifçe. Kalçan sol topuğa gidiyorsa gidebilir. Nefesin yumuşak. Süper. Yavaşça yine doğrul. Siz hep yatay kullanabilirsiniz matı bu arada, bu harekette. Şöyle dizlerin üzerine gel. Dizlerini mat genişliğinde aç. Arkada ayak baş parmaklarını birleştir. Şimdi de şöyle yapacağım. Göğüs kafesimi topun üstüne doğru koydum. Buradan ileri geri salınım yapıyorum. Bacaklarım mat genişliğinde, ayaklarım böyle üçgen gibi arkada. Birleşik. Yine kalçayı, kasıkları, vajeni, karnı, her şeyi yumuşatıyorum. Nefesler rahat. Şimdi hatta buradan da dairesel hareketler yapmaya başla. Yine ters yöne de yapabilirsin. Güzel. En son kalçayı aşağıya bırak. Şöyle topa sarılabilirsin. Al nefesi verirken ağırlaş. Tekrar al nefesi verirken ağırlaş. Bir sonraki nefesinde iyice ağırlaş. Güzel. Yavaşça doğrul. Şöyle bir tane de Upavishta Konasana yapalım. Yine toplu olsun. Sen yine matı yatay olarak kullanabilirsin. Topukların acımasın. Hop topu kendine çektin. İleriye doğru yürüt. Nefes ver. Kendine doğru çek. Nefes al. Olabildiğince iç bacakları yumuşat. Nefesi yumuşat.
Güzel. En son uzat topu. Burada ağırlaş. Ayak parmakları sabit kalabilir. Yani pasif kalabilir. Yine sola sağa sallanabilirsin iyi geliyorsan ya da orta noktadan bırak. Bu kadar eğilmene gerek yok. Belki sen böyle duruyorsun. Gayet okey. İç bacakları hissettiğin sürece okey. Şu bile yani dik duruyor gibi bile olsan topun desteğin zaten. Onunla ilerleyebilirsin. Ne kadar açılıyorsan o kadar. Güzel. Yavaşça doğrul. Şu ayak tabanlarını yere koy. Ben top kaçmasın diye tutuyorum. Bacakları bir sola bir sağa doğru devir. Güzel. Şimdi burada nefes çalışması yapacağız. Topu da kullanacağız. Topu şöyle belimin arkasına doğru koyup <laughs> bacaklarımı öne doğru uzatacağım. Altıma yine yumuşak bir şey alabilirim. Ayak tabanları yerde olabilir. Ya da bacakları öne doğru uzatabilirsin. Şöyle yine başını rahatsız edecek bir toka olmasın. Boynun rahatsız olmasın. Belki altına bir yastık koymak boynuna iyi gelecek. Elleri karna doğru koy, gözleri kapat. Al nefes. Ağızdan bırak. Tekrar al nefesi, çeneyi, vajeni gevşet. Ağızdan bırak. Şimdi doğal nefes alışverişlerini takip etmeye başla. Ellerini önce hareketli bir şekilde bebeğini okşayabilirsin. Bugün nefesi olduğu gibi kullanıp bir görselleme yapacağız sadece. Her nefesi alışta sanki vajen açılıyor. Böyle bir gonca gülün açılması gibi. Açılıyor, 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 gevşiyor. Her nefesi verişte dokular hafifçe toplanıyor. Bu gülü görsellemek sana iyi geliyorsa açılan gülü her nefes açışta açılan gülü görselleyebilirsin. Nefes verişte de hafifçe o gül toplanıyor. Bugün nefes çalışması bu. Nefesleri olabildiğince derin alıp uzun bırakabilirsin ama saymana gerek yok. Her nefes alışta o vajendeki gonca gül açılıyor. Her nefes verişte toplanıyor. Ekstra bir çaba göstermene gerek yok. Her nefes alışında verişinde bunu fark et. Her nefes alışta açılıyorsun. Her nefes verişte dokular hafifçe toplanıyor. Karnı kasıkları rahat bırak. Zaten nefesin doğal ritminde, doğal akışında o nefes alışlardaki o açılma hali var. O hali fark ediyorsun. Her nefes alışta açılıyorsun. Her nefes verişte kapanıyor. Toplanıyor. Ve o açılmanın belli bir limiti yok. Olabildiğince her nefes alışta o vajen kaslarını iyice rahatlatıp iyice aç. Her nefes verişte de kendi haline bırak. Her nefes alışta o açılan gonca gülü hayal et bacakların arasından, vajenden. Her nefes verişte o gül nazikçe yapraklarını kapatıyor.
Birkaç nefes daha buna devam et. Sonra sırtın rahatsa burada bir şavasanaya gidebilirsin. Kollar bedenin iki yanında, eller bacaklarda ya da bebeğinde. Ya da bedenin sol yanına kıvrıl. Diğer derslerde olduğu gibi bacağının altına, başının altına bir şey koyabilirsin. Orada şavasanada dinlen. 7-8 dakika minimum. Pratiği yaptığın için teşekkürler. Dilerim çok güzel bir hamilelik haftası daha seni bekliyordur. Bebeğinle, iletişimle, keyifle.